Bilgisayarlı tomografi ve MR gibi gelişmiş görüntüleme yöntemleriyle vücutta saptanan kitlelerin büyük bir çoğunluğunda kanser dokusunun olup olmadığı ortaya konabilmektedir. Ancak bazı hasta gruplarında hem kanserin çeşidini saptamak hem de o kitlenin gerçekten kanserli bir doku olup olmadığını ortaya koymak için biyopsi kaçınılmaz olur. Halk arasında biyopsi yapılan dokuların vücuda dağılma ihtimali olduğu ile ilgili yanlış bir kanı vardır. Biyopsi yapılan hastalarda tümörün dağılma ihtimali %1 ila binde 1 arasında değişen oranlarda seyretmektedir. Ve bu durumda biyopsi yapılması gerekiyorsa hastaların korkmadan biyopsilerini yaptırmaları gerekmektedir.